Onur Bey kardeşimiz demiş ki, Sami Bey, faizlerin yüksek olması üreticinin paraya erişimini zorlaştırdığı için üfe üzerinde negatif etki yapar mı? Tabii ki yapar. Bu da otomatik olarak TÜFE'ye etki eder. Bir de başta konuşmuştuk sevgili Mehmet. Yani Sayın Ağbal'ın iki yüz
Şöyle verelim. Türkiye'de olan enflasyon zaten aslında üretim temelli değil.
tabii üretim temelli bir enflasyon.
Yani burada maliyet enflasyonu tüketici enflasyonuna sebep oluyor. Hep böyle olmuştur. Maliyetler artmıştır. Genelde hep kur artışlarıyla, faizin artışıyla değil. E, kur artışları maliyetlere yansıtılmıştır. E, fabrika çıkış fiyatları ya da hizmet çıkış fiyatları artmıştır. Tüketici bunu talep ederken yüksek fiyatla aldığı için de adı tüketici enflasyonu olmuştur.
Evet.
İkisinin bir arada yürümemesinin birinin diğerinden farklı olması üretim enflasyonunun fiyatlara bazen hemen yansıtılamamasıdır stok mallar sebebiyle. Sonrasında cereyan eder ve gecikmeli etki yaratır. Bu da enflasyondaki baz etkisinin başka dönemlerine sarkmasına sebep olur. Öyle bir ayda kurtulamazsınız. Aa işte bak kur düşmüştü ama niye hala enflasyon artıyor diyemezsiniz. Bu e, geciktirilmiş fiyat artışları bunun sebebidir. Devam.
Ee, endeks demiş Erkan Bey, bin dört yüz elli üzerine çıkarsa banka hisseleri yatırım yapılabilir seviyeye gelir mi? Şu an zaten çok dipte.
Ya, bence çok yanlış bir düşünce. Öyle bir şey yok ya. Bu Twitter'da okuyorlar ya. İşte bak şimdi aşıyor, bak kırıyor. Neyi kırıyor abi? Onu zaten tahtayı yapan adamlar biliyor. Kırdırır gibi yapıyor. Cart diye geçiriyorlar. Banka hisseleri çok ucuz arkadaşlar. Bir şeyi kırmasını beklemeyin. Sabrın var mı yok mu sen ona bak. Niye bekliyorsun bin dört yüz elliyi kırmasını? Git oradan al. bin dört yüz elliyi tam kırarken de sat sen. Çünkü neden? dört seksene aldığın Akbank muhtemelen o an beş altmış olacak. yüzde on beşi beğenmiyor musun? Bırak kırılınca alan senden alsın. Biz öyle diyoruz. Benden alan da kazansın.
Peki beş sene vadeli toplamak için bir emeklilik hissesi tavsiye etse bu hangisi olur demiş Mehmet Bey.
Öyle spesifik aklımda söyleyemem.
Yok değil mi? Evet.
Hayatım yok. Ama işte örnek veriyoruz işte. Anlatıyorum. Bakın üretim yapanlar diyorum. Sanayi şirketleri. Oradan beğenin. Yani bunlar büyümeye devam edecek. Türkiye enflasyonist bir ülke. Enflasyondaki her artış bunların ürettiği malların üzerine yazıyor. Katma değerli ve e, bu ticari olarak marka değeri olan e, neticede reklam yapmaya gerek olmadan şuraya koyduğu rozetle iş yapan firmalarımızın sayısı çok az. Yok neredeyse.
Evet.
Tekstil yani en belirgini bu. Yok öyle bir ürün ve marka ama e, neticede bu enflasyon enflasyonist ortamı zahiri kâra çevirmeyi başaran çok var. E çünkü sürekli üretiyorlar. Tam kapasiteyle de çalışabiliyorlar dönem dönem. Onları seçeceksiniz.
Peki e, kardeşimiz demiş ki e, Vusal Bey, borsaların iyi durumda olmadığı zamanlarda arbitraj yaparak aylık ne türlü karlar edilir? Kayda değer karlar yapan e, bilindik isimler var mı? E, mesela sorar mısınız demiş arbitraj hikayesi.
Arbitraj biz yapıyoruz. Basket emirlerle yapıyoruz. Arbitrajı bir fona da çevirdik. O fonu da satıyoruz. Bu genelde mevduattan daha yüksek getiri sağlıyor net olarak. Onun için de yine bilgi almak için arayabilirsiniz. Yani e, ettiğimiz ne?
Evet.
Bu arada arbitraj e, düşen piyasada daha çok da olabiliyor. Düşen piyasada risk almıyorsunuz arbitrajda. Çünkü arbitrajı görüyorsanız, arbitraj ne demek onu tanımlayalım. İki tane birbirine denk veya birbirine yakın ürün. Şu an borsada mesela vadeli piyasada single stock diyorlar. Ereğli'nin kontratı işlem görüyor. Tamam mı? Ama Ereğli'nin borsada hisse senedi de işlem görüyor. Şimdi hissenin fiyatı bugün atıyorum kapanışıyla on beş kırk beş. Ama bir ay sonraki vadeli fiyatı da atıyorum faizi koy üzerine bir aylık faizi işte on beş altmış beş olmalı faize göre. Fakat bir dakika aynı fiyattan işlem görüyor. O zaman e, ya da daha düşük fiyattan işlem görüyor. O zaman ne yapıyor abi? Single stock alıyor. Yani vadeli olanı alıyor, götürüyor, spottakini de satıyor. Bunu yapabiliyorsa aradaki farkı da kazanıyor. Bunun adı da arbitraj. Yani bir borsada dolar T L işlem görüyor. Başka bir borsada da işlem görüyor. New York'ta da işlem görüyor. Tokyo'da da. Aa, Tokyo ile New York arasında atıyorum üç kuruş fark var. Tamam mı? Biri diğerine daha göre ucuz. Oradan alıyor, bir tarafa satıyor. Bu da arbitraj. Yani e, dayanak varlık veya aynı türden iki ürün ya da birbirine benzer iki ürün. yüzde doksandan az olmayacak o benzerlik. yüzde yüze yakın olacak. Var ve işlem görürken aralarında fiyat farkı varsa bu fiyat farkı da belirgin bir kar yaratıyorsa bunun adı arbitraj. Bunu sistem aracılığıyla kovalıyor oluyorsunuz. Sistem yakaladığında zaten size bir uyarı yapıyor. Bu durumda işlemi yaptığınızda zarar etme olasılığınız yok, karı görünce yapıyor. O sebeple de karlar çok büyük olmuyor. Ama sürekli arbitraj kovalandığı için e, burada para kazanılıyor. Bizim böyle fonlarımız var, böyle portföy yönetimimiz var ama belli paralara. E, ilgilenenler arayabilir.
Peki e, bu kadar risk varken nakitte kalıp endekste düşüş beklemek ya da düşük seviyelerden girmek daha mantıklı değil mi?
Bu bir strateji. Cash is rich. Nakit zenginlik yaratır ve nakit en büyük varlıktır, tamam mı? E, nakdin yoksa bir fiyat düştüğünde ya da bir malın fiyatı düştüğünde onu alacak paran yoksa fırsatın da yoktur. E, borsamız maşallah var. Yılda bunu dört defa yapıyor. İşte geçen gün yaptı. E, birinci gün yüzde on taban, ertesi gün yüzde beş, altı, hatta yüzde yedi düştü. yüzde on yedi düştü endeks. Hisselerin bazıları yüzde otuz otuz beş düştü. İşte o anda alacak paranız olması gerekiyor. Bu bir strateji yapılabilir. Burada amaç fırsattan faydalanmak. Sabretmeniz gerekiyor. Bunları kovalamanız lazım ama. Kaçırmamanız gerekiyor. Bir de korkmamanız gerekiyor.
Evet. Peki Berkin Hanım sormuş, demiş ki A B D on yıllıklarının yazın borsalara ne yapabileceğini düşünüyorsunuz? Seçenekler neler? Ve Mahmut Bey de Fed'in on yıllık tahvil faizlerinde düşüş bekliyor musunuz demiş.
Şimdi bu sorular o kadar yersiz. Bugün çocuklara söylüyordum ofiste arkadaşlara. İşte bunlar üç hafta evvel hepsi konuşuyordu, tamam mı? bir altmış, yetmiş kırılıyor. Endeks düştü otuz Amerika. Abi bugün bir yetmiş beş. Sami. Abi kimse konuşmuyor ya. Amerika'da rekor kırıyor bu arada. Göreceli ya. Nasıl kullanmak istiyorsan. Bakın bir yetmiş iken Amerikan borsaları otuz üç bin endeksi yine görmüştü. Çöktü biliyorsunuz. otuz bine kadar düştü. E şimdi bir yetmiş beş kimse bunu fiyatlamıyor. Yani bu farkı anlayabildiniz mi bilmiyorum. Anlatabildim mi? O beş puan az değil ha Sami.
Çok.
Ama bak bugün biz konuşmuyoruz bile. Haziran'da bahane eder konuşuruz. Şimdi bundan sonraki eşikler ikiye doğru hareket edersek konuşuruz. Öyle cevap vereyim. Ama şu an risk bölgesini aştık bence.